Ve huzurlarınızda Alisson Becker'i yedek bırakan kaleci. İsminiz nedir?
Başka yurda bir tane.
Kaç numaralı formayı giyiyorsun Barış Kaan?
4 forma.
4'ü seviyorsun.
16 giyeceğiz.
16 giyeceğiz. Hangi takımlıyız?
Bursa Spor.
Hangi takım?
Timsah'da Bursa Spor.
Let's go.
Let's go.
Hazır mısın? Oo, bravo. Yeni yeni kalecilerimiz yetişiyor.
Ama bekle baba. Bekle, bekle baba.
Bekliyorum baba.
Ara.
Hazır mısın kaleci?
Evet.
Bravo. At bakalım. Hazır mısın?
Aha.
Kesin gol atacağım ben şimdi. Hop. Oo, bravo. Evet arkadaşlar, Barış Kaan kaleye geçti. Ben şut çekiyorum. Arkadaşlara kalecilik mi daha iyi, futbolculuk mu daha iyi? Söyle bakalım.
Kalecilik.
Kalecilik daha iyi dedi. Ben gol atarsam ağlamak yok. Geliyorum. Vuruyorum. Vurdum, gol. Baba Spor 1-0 önde. Baba Spor Bursa Spor karşısında 1-0 önde. Hazır mısın? Tutarsan 3 tane tutarsan kazanıyorsun. 1. Evet arkadaşlar, 2 tane daha tutarsa kazanacak galiba. Aa, 2. Evet, 2-1 öne geçti. Hazır mısın? Bravo. Bravo.
Yine oynadım.
Evet, şimdi ben kaleye geçeceğim. Barış Kaan şut çekecek. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ama ben yine istiyorum.
Kaleci mi olacaksın? Ben geçeyim kaleye, sen şut çek.
O zaman oynadım.
O zaman onları bana veriyorsun. Teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ama yine istiyor.
Bay bay.
Yine istiyor.
Tamam. Sana küçüklerinden alalım. Bak bunlar büyük. Sana bunun küçüğünü alalım.
Ama ben şimdi istiyorum.
Tamam. Yarın alalım. Çak bakalım. Tebrikler.
Ama ben